O finallerden biri de Alanyaspor maçıydı. Bir haftadır özellikle rakibimizin ne yapacağıyla alakalı bütün detayları çalıştık, her şeyi çalıştık. Maça da iyi başladık. Maçın ilk 10-15 dakikalık bölümünde Alanyaspor'u çok iyi kilitledik, kapattık. İlk 10-15 dakikalık bölümde yakaladığımız bir pozisyon vardı. Belki onu gol yapabilsek, biz öne geçebilsek maç daha farklı duruma gelebilirdi. Tabii Alanyaspor şu anda ligin en formda takımlarından bir, en formdası diyebilirim. Oynadıkları son maçlar itibariyle. Bizim de bir an önce bu bölgeden kurtulmak için mutlaka 3 puan parolasıyla çıktığımız bir maçtı. Şunu söyleyebilirim. Bu işlerin, futbolcularıma da aynı şeyi söylediğim için, bu işlerin birlik beraberlik sağlanmaya başladı. Her şey çok iyi. Ama her şey futbolcularda bitiyor. Futbolcularımla da konuştum. 11 tane final haftamız var ve bu final haftasında ne gerekiyorsa onu yapacağız. Futbolcu bazında, saha içinde bizim biraz daha fazla mücadele etmemiz gerekiyor. Biraz daha fazla istememiz gerekiyor. Onlarla alakalı çalışmaları yapacağız. Çok istemediğimiz bir sonuçtu. Tabii ki ben çok uzun süre büyük başarılar elde ettiğim bir yerde ilk maçıma çıktım ve böyle bir mağlubiyeti ben kendi adıma hiç hazmedemiyorum. Kulübüm adına da hazmedemiyorum. Ama bir an önce bu kaostan çıkmamız gerekiyor. Bunun için de bir tane 3 puana ihtiyacımız var. Üçüncü haftamız, 3 haftadır bir türlü, özellikle geçen hafta da öyle, bir türlü öne geçemedik. Yakaladık pozisyonları ama o pozisyonları da bir türlü değerlendiremedik. Hadi bir an önce bizim için Bolu maçı artık final niteliğinde bir maç. O maçın hazırlıklarına başlayacağız. Tabii ki çok üzüldük, çok üzgünüz. Taraftarımızdan ben kendi adıma, takımım adına özür dilerim ama biz gereken her şeyi yapacağız. Bu takımı ayağa kaldıracağız. Ayağa kalkması için de bizim adımıza ne düşüyorsa sahanın içinde dışında her şeyi yapacağız.
Hocam sizin inanmış olduğunuz kadar, yani biz 3 haftadır seyrediyoruz. Sizin futbolcu karakterinizi de biliyoruz.
Evet.
Yani Mehmet Altıparmak'ın inandığı kadar oyuncu grubunun sanki inanmadığını görüyoruz. Ya da görüyoruz diyeyim kendi adıma.
Şimdi inanmama demeyelim de tabii ki her şey lig başladığında böyle kimsenin istemediği bir yer burası. Denizlispor'un hiç layık olmadığı bir yer. Çünkü burası UEFA kupaları oynamış bir şehir. Ben çok iyi bildiğim için aynı şeyleri söyledim. Burası çok büyük tarihler yazılmış bir yer. Kimse hazmedemiyor. Bu hazımsızlığı futbolcuların da hissetmesi lazım.
Evet.
Ben geldim 3 haftadır sadece bunun üzerinde duruyorum ama tabii öncesindeki bir 20 haftalık kötü bir süreç var. Bunu da atlatmak bir anda atlatmak çok zor oluyor ama öyle veya böyle bir şekilde futbolcuların hepsini bu işin içine sokacağız. Buraya geldiyse bu işler büyük pay futbolcularındır. Kendilerine de söyledim. Buradan çıkartacaklar da bu futbolculardır.
Biz buradan ya çıkacağız ya çıkacağız arkadaşlar. Bunu hep beraber yapacağız. Sahada mücadele ederek yapacağız. Çok çalışarak yapacağız. Çünkü ne kadar konuşursak o kadar boş konuşmuş olacağız. Bizim icraata geçmemiz lazım. 11 tane final maçımız var. Her maça final havasında çıkacağız. Ama bir an önce takımın içindeki o birlik beraberliği, o şeyi nasıl ki bu hafta valimiz, belediye başkanımız, büyüklerimiz geldiler. Bir şeyler söylendi ama bu iş para işi değil arkadaşlar. Bu iş yürek işi, yürek. Yürek işi ve biz bu yüreği bütün futbolcularımıza vereceğiz. Allah'ın izniyle de şu ana kadar üzdük ama Denizlispor takımını düzlüğe çıkartacağız.
Bravo.